Yaratıcı Atölye'nin ikinci bölümünden herkese merhaba. Sanatın gücünü keşfetmeye devam ediyoruz. Bugünkü sanatçımız Kürşad Karaağaç. Kendisi fotoğrafçılık ve videografi dalında kendi profesyonelliğini kanıtlamış, hatta Pexels'den ödül almıştır. Kendisine fotoğrafçılık ve çekim alanında sorular sorup bize birkaç fotoğraf çekmesini isteyeceğiz. Fotoğrafçılık sanatı on dokuzuncu yüzyılda teknolojik gelişmelerle başladı. yirminci yüzyılda modernleşme ve renkli fotoğrafçılığın yaygınlaşmasıyla çeşitlendi. Dijital devrimle birlikte yirmi birinci yüzyılda daha da gelişti ve yeni ifade biçimleriyle zenginleşti. Fotoğrafçılığı şimdi de sanatçımızın dilinden dinleyelim.
İsmim Kürşad, bin dokuz yüz doksan beş Çanakkale doğumluyum. Eğitimimi Denizcilik Anadolu Meslek Lisesi'nde Gemi Güverte Yönetim bölümünde tamamladım. Fotoğraf ve resim sanatıyla ilgileniyorum. Fotoğrafçılığa on dört yaşında hobi olarak başlamıştım. Daha sonra meslek olarak yapmaya karar verdim. Fotoğrafçılığa herkesin baktığı çerçevede farklı kadrajlar ve farklı şeyler görerek başladım. İlerleyen süreçte kendimi keşfettiğimde daha da çekici hale geldi. Bence imkansız diye bir şey yoktur. Her an, her sahne, her ışık ve, e, her nesne en yaratıcı şekilde kadrajınızda yer alabilir. Portre ve sokak fotoğrafçılığı beni her zaman daha çok cezbetmiştir. Bunun sebebi güneşin farklı saatlerde farklı yerlerdeki oluşturmuş olduğu ışık ve gölgelerdir. Kendime vakit ayırabildiğim zamanlarda orman yürüyüşü yapmaktan keyif alırım. Genelde bu yürüyüşlerde bana makinam eşlik eder. Yine kendime vakit ayırdığım bir zamanda, e, Kaz Dağları'nda Dalak Suyu mevkiine gitmiştim. Makinam da yanımdaydı. Aslında fotoğraf çekmek gibi planım yoktu. Tamamen yürüyüş amaçlıydı. Ama gözüme takıldığı için kadraj hoşuma da gitmişti. Fotoğrafı çektim. Daha sonrasında kendimce renklendirme ve ışık ayarlarını yaptım. Bilgisayarda öyle duruyordu. Sosyal medya hesaplarında gezerken Pexels uygulamasının fotoğraf yarışmasını gördüm ve şansımı denemek istedim. Aslında sonucun böyle olacağını bilmiyordum ve sonuç beni çok mutlu etmişti. Fotoğraf sayesinde yüz dolar bir ödül kazanmıştım ve birincilik kazandım. Programı özel sizin için, e, sokağa çıkıp sokakta gözümüze çarpan bir şeyler çekebilirim. Çekim yapmadan önce hazırlık sürecim makinem ve ekipmanlarımın kontrolüyle başlıyor. Daha sonrasında yedek bataryalarım, hafıza kartım, kablolarım, bunları kontrol etmek ve çantamı hazırlamakla devam ediyor. Daha sonrasında ise çekim alanına gittiğim zaman ışığın ve gölgenin nereden geldiği, e, ters ışık nerede, alanın içindeki durumları kontrol ediyorum ve buna göre planlamam devam ediyor. Favori ekipmanım ya da, e, Ekipman aksesuarım diyeyim elli milim lenstir her zaman için. Bana göre e, neden diye soracak olursanız elli milim lens insanın görmek istediği şeyi en net gösteren aksesuardır. Yeni başlayan arkadaşlara öncelikle hobi olarak mı ya da meslek olarak mı yapmak istediklerini sorarım. Meslek olarak yapmayı düşünen arkadaşlar her zaman e, şunu aklında tutmalı bence. İşte evet ben çok iyi bir fotoğrafçıyım, e, çok iyi paralar kazanabilirim ya da kazandıysa dahi e, yani işin devamı her zaman için geliyor. Öğrenmenin sonu yok. Ben öğrendim deyip de işte en iyisi benim deyip de bir rehavete kapılırsa bence sonları olur. Hobi olarak baktığımız zaman da ise yine aynı şekilde öğrenmenin asla sonu yoktur. Yani farklı kadrajlar görerek, araştırma yaparak, birilerinden ilham alarak, fikir alışverişi yaparak her zaman için zihinlerini bence e, geniş tutmaları lazım. Son olarak eklemek istediğim e, cümle şu var. Yani meslek olarak veya hobi olarak yapmayı düşünüyorlarsa bile hedef ve hayallerinin peşinden asla vazgeçmemeleri gerekiyor. Hedefe veya hayale kavuşmak kolay olmuyor. Yolculuk biraz sıkıntılı olabiliyor ama e, sonuçları güzel oluyor.